Sevgili İstanbullular, İstanbul Büyükşehir Belediyesi her şeyi algı, şov, yalan üzerine kurgulamış. Geçtiğimiz günlerde çok büyük bir törenle İstanbul Hadımköy'de halk ekmek fabrikası açtık diye büyük bir PR yaptılar. Sonra hakikatin üzerine gittiğimizde gördük ki halk ekmek fabrikasında ekmek üretilmiyormuş. AK Parti İstanbul İl Başkanımız orada gidip bir basın açıklaması yaptıktan sonra algının çöktüğünü, yalanın ortaya çıktığını, hakikatin ortaya çıktığını gören İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokratları yalan yarışına girmeye başladılar. Ben burada bütün İstanbullular adına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan zata şu soruyu sormak istiyorum. Hangi bürokratın daha fazla yalancı? Orada ekmek üretiliyor mu? Üretilmiyor mu? Yoksa İstanbul halkını halk ekmek kuyruklarına mahkum ederken o halk ekmek kuyruklarına soktuğunuz insanların geleceğiyle oynamak konusunda herhangi bir tereddütünüz var mı? Madem halk ekmek açıldıysa gerçekten İstanbul'da Hadımköy'de yapılan halk ekmek fabrikası ekmek üretiyor mu? Üretmiyor mu? Bunun cevabını çıkıp sizin vermeniz gerekir. Ama bu cevabı veremezsiniz. Çünkü her şeyiniz algı ve her şeyiniz manipülasyon, her şeyiniz yalan üzerine kurgulanmış. Suçüstü yakalandınız. Suçüstü yakalanmanın ortaya çıkardığı itirafla beraber iki bürokratınız yalan konusunda birbiriyle yarışmaya başladılar. Bu fazilet durağı yalanı gibi ikinci bir yalanla yakalandınız. Çıkın İstanbullulardan özür dileyin.